Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Antarktika seferinde ikinci kamptan bu sefer üçüncü kampa kadar gidiyoruz. Ben enerjimi, suyumu içtim, fullledim, her şeyi fullledim. Şimdi gidiyoruz. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada çok dikkatli olmalısınız. Çünkü bakın çığ tehlikesi. Buradan çığ düşebiliyor. Evet, çığ buraya kadar gelmiş. Kırılma. Şimdi arkadaşlar burada evet. Bakın böyle size alarm verecekken bir yere saklanın ki çığ size alıp götürmesin. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan üste çıktığımız zaman şu kırmızı okları takip ediyoruz gene. Aynen oradan gideyim. Devam ediyorum. Ve üste çıktığımız zaman şimdi buz şelalesine geldik. Buradan düz gidiyoruz. Buradan çıktığımız zaman gene düz gidiyoruz. Burada önümüzde bir çukur var. Buradan atlıyoruz. Oradan dikkat edin. Sonra şu yandan geçin ama kolaylık olsun diye üstten geçtim. Şimdi burada duvara dayanarak geçin. Şimdi burada atladık. Devam ediyorum. Buradan böyle üste çıkıyoruz. Ve gene güvenli terk edildi. Şimdi burada iki tane yol var arkadaşlar. Terk edildiğinden gitmiyoruz. Gene güvenli yoldan gidiyoruz. Çünkü terk edildiği olan yerde kırık bir yer var. Yani orası çok zor. Şimdi buradan devam ediyorum. Şimdi size bir yol göstereyim. Bakın buradan daha kolay oluyor böyle geçmek. Bakın terk edildi yol burayı gösteriyor. Yani buradan çıkıyorsunuz. Şimdi böyle geliyorum. Karşıya atlıyorum. Sonra karşıya atladığım zaman geri yukarı çıkacağız.
Tam isabet. Şimdi burada duvara doğru tırmanma operasyonu var. Şimdi bakın, izleyin biraz. Şimdi burada ip takıyoruz arkadaşlar. Takın dediğimizde duvara doğru dayandığımızda yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Sakın şunlara değmeyin. Şu açık bunlara değerseniz böyle kayıyorsunuz. Değmemeye dikkatli olalım. Tamam, tamam, az kaldı. Şimdi gene çığ tehlikesi olan yere geliyoruz. Şimdi buradan hemen B çıkarma çıkarıyoruz. Şimdi burada çok tehlikeli. Yani şöyle kırık şeyler görürseniz, kırık olan, kırılmış olan yeri görürseniz geçmeyin sakın. Yani bazı insanlar geçiyor ama geçmeyin sakın. Şimdi devam ediyoruz. Gene geldik. Gene merdivenli kısma geldik. Buradan gene parkur yaparak yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradan şimdi duygusal bir müzik çalıyor. Buradan yukarı doğru tırmanıyoruz. Ve Vinson Dağı'na geldik. Burası Antarktika'da en büyük dağ. Antarktika'nın en büyük dağı. Vinson Dağı. Ve buraya kadar geldiğinizde tam burada size para veriyor arkadaşlar. Yani ödül veriyor. Evet, buradan aşağı doğru iniyoruz.
Evet, aşağı doğru iniyoruz, iniyoruz. Tabii şimdi sizde burada iki yol var. Sizde burası gelişmiş 3 yol, yani üçüncü olan yol kapalı olacak sizde. Çünkü ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Şimdi buradan böyle atlaya atlaya sağ sol sağ sol atlaya atlaya gidiyoruz. Evet. Şimdi buradan düz gidiyoruz, gene yukarı çıkıyoruz. İşin aslı göreceksiniz şimdi. Birazdan işin aslını göreceksiniz. Yani şimdi ikinci kamptan en sonunda üçüncü kampa kadar geldiğinizde, yani üçüncü kampa yakın bir yerde çok zorlu bir parkur var. İpli bölüm. İpli bölümler daha çok zor oluyor. Ucundan gelip atlıyoruz. Tamam. Evet, buradan düz gidiyoruz. Şimdi buradan yavaş yavaş böyle atlayarak değil de yavaş yavaş iniyoruz. Yavaş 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 yavaş. Mesela şimdi buraya geldiğimizde şöyle yandan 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 iniyoruz. Son anda tutundum ki canım gitmesin. Yavaş yavaş iniyoruz. Bazıları direkt atlıyor. Yavaş yavaş inin. Tamam, yavaş yavaş. Acelemiz yok bu arada arkadaşlar. Sakin, rahat olalım. Eğer heyecan yaparsanız geçemezsiniz. Şimdi buradan geliyoruz. Aşağı doğru inmeye devam ediyoruz. Şimdi burada şu merdivenli yerden geçiyorum. Burada da merdiven var. Şimdi buradan çok dikkatlice, burası çok dikkatli olmanız gereken bir bölüm. Ucundan yavaş yavaş iniyoruz ve geçtik. Buraya da atlayarak geçebiliyorsunuz. Ama atlamayın. Yani atlarsanız düşebilme şansınız %90. Şimdi geldik, geldik. Gene atlıyoruz. Yani bazıları aşağıdan geliyor. Ama kısa yol, asıl kısa yolu burası. Şimdi arkadaşlar ipe geldiğimiz için kamerayı küçültüyorum. Yani çünkü ben zorlanıyorum.
Hemen kamerayı küçültelim. Şimdi arkadaşlar burada tabii ben bir ilk şöyle bir bakacağım. Çünkü burada mesela bakın şu taşa doğru inmeniz lazım. Yavaş yavaş indik. Sonra buraya. Burası acayip ama acayip zor. Gidiyorum. Gidiyorum. Yani ben burayı zıplayarak geçiyorum. Allah! Tamam, sorun yok, sorun yok, tutundum. Sorun yok. Arkadaşlar bakın böyle geldikten sonra şu küçücük olan şu küçük taşa atlıyoruz. Sonra buradan buraya, buradan aşağı doğru iniyoruz. Aşağı doğru. Bir dakika, bir şey bakacağım. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Evet, bakın burada gene taşa indik. Sonra buradan buraya, buradan aşağı doğru iniyoruz. Ve son ip, yani son iki ip kaldı arkadaşlar. Dayanın. Ay, neyse, buradan gene aşağı iniyoruz. Aşağı aşağı. Duvara tutunarak inmeye çalışın taşları, çünkü bazıları düşüyor. Allah Allah, son anda tutundum. Evet, geldik. Şimdi buradan aşağı doğru iniyoruz. Burada daha ip yok. Aşağı. Yine aşağı. Buradan böyle. Buradan aşağı değil. Buradan yukarı. Buradan aşağı. Buradan aşağı. Sonra şuradan yavaş yavaş iniyoruz. Ve üçüncü kamp tam şurada arkadaşlar. Hemen bir enerjimizi dolduralım. Suyumuz tükeniyor. Tamam. Hemen enerjimi de yiyeyim. Fullledik. Ama canım full değil. Bu canla devam edeceğim. Evet ve üçüncü kamp gördüğünüz gibi geldik. Checkpoint'imizi alıyoruz. Ve bitiriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.